Farkındayım çünkü ben yaratıcıyım.
Zamanı yönetmek bizden sorulur.
Özenli olmak bizim işimiz.
Detaylar bizim işimizdir.
Anlayışlıyım, kadını en iyi anlayan kadındır.
Çözüm odaklıyım, her zaman yanınızdayım.
Dijital dünyayı en iyi ben takip ederim.
Eğer uyuyakalırsanız üzerinizi ben örterim. Düşünceli olmak doğamızda var.
Kuzucuklarımı ben doyuruyorum. Geçen hafta gelmedim, börek yetmedi dediler. Bu hafta yaptık, gani gani de doydular.
Her birimiz çok değerliyiz ve bunun farkındayız.
İşte tam da bu yüzden tüm sektörlerde kadına verilen pay daha büyük olmalı.